Antidemokratik uygulamayı kınıyorum. Biz bu memlekette sekiz saat sokaklarda gezen, her gün güneşin altında mücadele eden ve bu ülkeye hizmet sunan P T T emekçileriyiz. Bize yapılan sürgünler, baskılar, zulme boyun eğmeyeceğiz ve asla eğmeyeceğiz. bin dokuz yüz doksandan beri P T T'de çalışmakta olup emniyetin bu bize yaptığı antidemokratik uygulamayı kınıyoruz.
Şöyle birazcık açıl ya. Şöyle açıl ya.
Bu antidemokratik uygulamalar başka hiçbir kuruma karşı yapılmıyor. Burada KESK Sendikası özellikle seçiliyor ve bizim P T T Genel Müdürlüğü'nün önünde on yıllardır yaptığımız basın açıklamalarına antidemokratik bir şekilde uygulamaları, uygulamalara izin verilmiyor. Biz bunu kınıyoruz. Emniyetin, valinin, İçişler Bakanlığı'nın bu tutumunu kınıyoruz ve kendilerini demokrasiye, insan haklarına, Avrupa insan haklarına, İ L O çalışma, çalışma hayatı yasalarına, Avrupa Sözleşmesi'ne uymaya çağırıyoruz. Bu ülke Muz Cumhuriyeti değil. Bu ülke demokrasidir.
Yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz!
Bir Sultan Abdal'ın dediği gibi güvendiğin, Hızır Paşa güvendiğin padişahınsa onun da çarkı kırılır bir gün. Bu antidemokratik uygulamaların, bu faşist uygulamaların, bu faşizan uygulamaların hesabını mutlaka soracağız.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Alman Hitler, Hitler'e yasalarıyla bize saldıranlar şunu unutmasınlar. Bunun hesabını bir gün bu ülkede hukuk olacak ve herkes hukukun önünde bunun hesabını verecek. Ve biz asla korkmuyoruz. Çünkü biz hukuka, anayasaya, yasalara, insan haklarına saygılıyız. Bugün Türkiye'de insanlar kölece çalıştırılıyor. İnsanlar açlık ve yoksulluk içinde. İnsanlar evine ekmek götürmezken biz bunları dile getirmek için sokaklara çıkıyoruz. Karşımızda emniyet, karşımızda polis gücü, karşımızda militarist güçler. Bunları kabul etme şansımız yok. Biz emekten, demokrasiden, insan haklarından, barıştan yana bir sendikayız. Biz asla çatışmadan, insan, insanları birbirine düşürmeden yana değiliz. Bugün bize yapılanları nefret ve şiddetle kınıyorum. Bu tek adam rejiminin, bu antidemokratik uygulamaları, bu faşizan uygulamaları bir daha protesto ediyorum.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Bütün Türkiye'ye halkına hizmet veren P T T emekçileri bugün İstanbul'dan Hakkari'ye, bugün İstanbul'dan Urfa'ya, bugün Ankara'dan Antep'e, Türkiye'nin dört bir yanında elli arkadaşımızı sürgün eden P T T yönetimine sesimizi duyurmak için P T T'nin önünde yapacağımız basın açıklamasını durduranlar şunu bilmelidirler ki bir gün bu da onların başına gelecek. Dün, dün bize bunları dayatanlar bugün nerede olduğunu herkes biliyor. Onun için diyorum, demokrasi herkese lazım. Bütün insanlara lazım. Bu faşizan uygulamalardan vazgeçelim. Bu antidemokratik uygulamalardan vazgeçelim. Ve P T T'nin önünde yapacağımız basın açıklamasını kimse engelleyemez. Ve mutlaka bir gün yapacağız. Mutlaka bir gün bu ülkeye demokrasi, insan haklarının, eşitliğin, özgürlüğün hakim olduğu bir iktidarı kurmak için mücadele edeceğiz, edeceğiz, edeceğiz.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.